Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda seyir halinde araç ve şerit değiştirmeyi anlatacağız. Bugünkü adayım da Emrah. Merhaba Emrah, hoş geldin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim, iyiyiz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi geçelim o zaman. Buyurun.
Yürüyüş şeydi. Gerçekten.
Hoş geldin. Şimdi hemen hazırlıklarımızı yapıyoruz her zamanki gibi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Koltuk kemer ayna ayarımızı yapıyoruz Emrah'cığım. Koltuğumuzun ayarı şuradan. Evet. Arkası şurada biliyorsun.
Arkası okey.
Emrah, şimdi hazırlığımızı yaptık. Koltuk kemeri aynamızı ayarladık.
Hı hı.
Arabamızı şöyle bir çalıştırıyoruz. Evet. Tam vitesine. El frenimizi de indiriyoruz. Önce ne yapıyoruz? Sinyalimizi de verdik. Hangi yöne gideceğiz? Sola.
Sol tarafa çıkacağız.
Sola sinyalimizi verdik. Önce arabamızı hazırladık. Şimdi yolumuza bakıyoruz.
Hı hı.
Müsaitse yavaş yavaş hareket ediyoruz. Aynen. Yolumuza baktık. Müsait. Debriyajımızı şöyle bir yavaşça kaldırıyoruz. Sollar biliyorsunuz geniş alınıyor. Geniş bir şekilde dönüyoruz. Neden? Çünkü ülkemizde trafik sağdan aktığından sağdan gelenin önüne geçmemek için soldan geniş alırız. Yolumuzu bulduktan sonra gaza basıyoruz. Baktık yolumuz müsait, tehlikeli yerden geçtik. Hemen vitesimizi kendimiz atıyoruz otomatik o. Birle devamlı gidilmez. Bir kalkış vitesi ve tehlikeli yerlerde biri kullanırız. Onun dışında birle gitmek hem aracımıza zarar verir hem yakıtımıza zarar verir. Güzergahımızın içerisinde sağımız mümkün olduğu kadar ülkemizde trafik sağdan aktığı için sağdan gideriz. Sağımız doluysa sinyal vererek sol tarafa geçerek önce sinyali veririz. Sonra önceliğimiz önümüz. Göz kara ucuyla böyle bir bakarız. Tekrar o tarafa doğru. Müsaitse geçeriz. Değilse bekleriz. Yani sinyali vermek zorundayız ama geçmek zorunda değiliz. Sinyal arabanın dilidir, tamam mı? Düz bir şekilde yavaş yavaş.
Memleket neresi Emre?
Ben Trabzonluyum hocam.
Trabzon. Neresinden?
Arsin.
Arsin'den. Çok adayım var benim de bak.
Öyle mi?
Hemşerilerim çok, evet. Arkadaşlarım da var, komşum da var.
Ne yapmamı istersiniz hocam?
Sinyalimizi veriyoruz. Müsaitse bakıp sol şeride geçiyoruz.
Müsait.
Değilse yavaşlayarak bekliyoruz olduğumuz şeritte. Tekrar sağa yatıyoruz. Yalnız geçerken değil, kırdıktan sonra değil, önce sinyal, sonra bakıyoruz, sonra geçiyoruz.
Hı hı.
Sıralamayı asla unutmuyoruz. Yol ağızlarına böyle azıcık arabanın ucu biraz çıkacak şekilde, yani yolu göreceğimiz mesafede bir kere bir dururuz.
Hı hı.
Şöyle bir bakarız sağa sola. Müsaitse yavaş yavaş şekilde çıkıyoruz, tamam mı? Sağları dar alıyoruz Emrah. Yani sağ şeridin içinde döneceğiz sağa.
Tamamdır hocam. Şu an gayet müsait gibi.
Yavaş yavaş. Harika. Hep dönerken de son bir kez şöyle gözünü bir çevirip gel.
Hı hı.
Şoförün eli ayağı gözü pratik olur. Yani sen önceliğin önüne bakıyorsun ama gözlerin böyle aynaların içinde, bu üç aynanın gidip gelecek ara ara. Ama kafan çevrili kalmayacak, takılı kalmayacaksın aynalara.
Anladım.
Harikasın. Baktık önümüz dolu, sinyali verdik. Müsaitse geçtik. Değilse ne yapacaktık?
Hı hı.
Yavaşlayarak, çok girmeden diğer arabayla mesafe bırakarak orada bekleyecektik mecburen. Sinyali vermek zorundayız ama geçmek zorunda değiliz. Sinyal bir nevi izin istiyorsun. Vermiyorlarsa ya da trafik müsait değilse geçmiyorsun. Tümseklerde falan yavaşlıyoruz biraz. Acele.
Aşağı yakalamaya dedim.
Kavşaktan döneceğiz Emrah.
Evet.
Sinyallerimizi hep erkenden veriyoruz. En az 30 metre, 50 metre erkenden vereceksin.
Hı hı.
Kavşaklara yaklaşırken hemen ayağını gazdan çekiyorsun. Virajlı yerlerde, kavşaklarda.
Hı hı.
Debriyajına bas bir tam. Araba şöyle bir aksın.
Bastım hocam.
İçeriye doğru yavaş yavaş toparla. Şimdi frenle oyna, oyna, oyna. Yavaşla ve bir duruyoruz.
Şu an gayet müsait.
Bir bakıyoruz. Müsaitse hemen vitesimizi tekrar atıp her kalkışımız birle biliyorsun.
Hı hı.
Acele etmeden. Kavşaklarda duruş yeri sağ tarafta durduysan geniş almak zorundasın. Ya da sağ tarafında araba yok boşsa mutlaka hep geniş alınsın.
Anladım hocam.
Nasıl olsa sağa geçeceksiniz. Geniş bir şekilde alarak dönmüş oluyorsunuz. Harikasın. Önce sinyal. Sinyali veriyorsun, bakıyorsun, müsaitse geçiyorsun.
At vitesini biraz. Yavaş yavaş şöyle devam et. Emrah, ülkemizde trafik sağdan akıyor biliyorsun. Sağ doluysa ne yapıyoruz?
Hı hı.
Hemen sola sinyalimizi veriyoruz. Bir bakıyoruz böyle. Müsaitse geçiyoruz. Değilse çok girmeden oradaki arabayla mesafemizi koyarak bir bekliyoruz. Emin olarak sonra tekrar kalkışımızı yapıp geçiyoruz. Sola döneceğiz şimdi. Sinyalimizi hep erkenden verdik.
Hı hı.
Sola geniş alacağız. Debriyajına bas şöyle yavaş yavaş. Kır arabanı. Direksiyonu kırdı. Tam karşıyı görüp düzeldiği an yavaşça kaldırıyoruz ve devam ediyoruz. Bekle. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.